Merhaba arkadaşlar. Bugün ben salatalık doğruyorum.
Neden bugün kahvaltıyı sen hazırlıyorsun?
Çünkü annemin doğum günü.
Evet, Defne bana yardım ediyor bugün. Dikkat edelim, elimizi kesmeyelim. Şekillik salatalık mı kesiyorsun? Bakayım nasıl? Elini, elini çek. Tamam, o yeter.
Yok.
Yetmez mi diyorsun?
Böyle yapayım.
Bakalım. Dikkatli ol. Evet. Evet. Bravo. Oo, hızlandın Defne. Elin alıştı mı? He? Elin alıştı mı artık?
Evet.
Aa, salatalık kaçtı.
O
Neyse artık sorun değil. Yardım edelim, <laughs> kaçıyorlar. Eline dikkat et. Tamam. Bu salatalık tamam. Sırada
sıradaki yumurta kırma.
yumurta. Hemen yumurtayı hazırlayalım.
Evet arkadaşlar. E, ilk defa yumurta kırıyorum bakın.
Ay, heyecanlı mısın?
Nasıl?
Çatladı sanki.
Evet. Nasıl?
İşte öyle olmayacak o. Yardım edeyim mi? Yardım etmemi ister misin? Ver bakalım. En azından o kısmını ben yapayım. Hı.
Şimdi ellerimi yıkayabilir miyim?
Kötü mü oldu?
Kötü kokuyor.
Kötü kokuyormuş ya. Tamam mı?
Şimdi arka kokuyor.
Tamam. Şimdi sana karıştırman için bir şey verelim.
Evet arkadaşlar, şimdi yumurtayı karıştırıyorum bakın.
Defne benim için özel bir omlet hazırlıyor sanırım.
Hı hı.
Evet, teşekkür ederim anneciğim.
Bakın işte
Karıştır karıştır. Neye bakalım? Hı.
böyle turuncu oluyor.
Yumurtanın rengi o değil mi?
Hı hı.
İçine tuz dökelim.
Ben dökeceğim.
Tamam. Karabiber de vermemi ister misin?
Evet.
Tamam. Evet Defneciğim, şimdi karabiberle tuzumuzdan biraz dökebiliriz. O tuz.
Tamam.
Çok dökmeyelim. Tuz sağlığa zararlı.
Karabiber
Karabiber dökelim biraz da. Oldu mu? Bakalım.
oldu.
Azıcık olmuş, evet. <laughs> Tamamdır. Yumurta omlet yapmaya hazır mı şu anda artık?
Bence hazır değil.
Daha ne yapmamız gerekiyor? O zaman biz onu hazırlayalım. Arkadaşlara hoşça kal diyelim. Tamam mı?
Tamam.
Görüşmek.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.